Sayın izleyiciler, Adana Karaisalı ilçesinde Çorlu köyümüz tüm şehir yasasıyla mahalleye dönüştü. Bu mahallede de ilk olarak muhtar seçilen ve tarihe geçen Ali Karabacak ile e, röportaj yapacağız. Öncelikle hayırlı olsun muhtarım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Efendim, muhtarlarımıza ilk sorumuz muhtar olma amacını soruyoruz.
Muhtar olmamın amacı köyüme güzel bir hizmet getireyim diye talip oldum. Sağ olsun köylüm de bu talibimi kırmadı. Beni muhtar seçtiler. Herkesten, hepsinden Allah razı olsun diyorum.
Amin.
üç yıldır Beydemir, Çorlu köyünden Beydemir'e okul taşıtı yapmaktayım. Günlük Karisalı köy arası sürekli günlük gittiğimden dolayı herhalde buna layık gördüler köylümüz. O yüzden mutlaka köylerin ihtiyaçlarını olsun gidermeye çalışıyorum. Günlük Karisalı'da bulunmamın acı sebebinden dolayı köylüler bunu layık gördüler, sağ olsunlar. Köyümüzün e, dokuz parçadan bir mahalle oluşmaktadır. E, bir mahallesinden bir mahallesi bayağı bir kalabalık. Yaklaşık otuz kilometre yol gitmen gerekiyor.
Bir mahalleyle bir mahalle arası otuz kilometre var değil mi efendim?
Dağınık bir var, var. Daha da fazla olabilir. Kesin de bilmiyorum. dokuz parçadan oluştuğu için bayağı bir çıkmaz sokak mesela. Örneğin bu Çorlu köyünün Kalayçılar son.
Evet.
Girersin buraya geri Adana Hacı'yle geri ana yola geri dönersin yani. Buradan ileri öbür evet, çıkmaz sokak.
Çıkmaz yani, evet.
İşte diyeceğim, altyapımız tamamen Çorlu köyünde hiç yok.
Hizmet, evet.
Altyapısı yok.
Hiç yok. Dağınık olduğu için yapılması da çok güç.
Su su olayı ilkel şartlarda suyumuzu içiyoruz. Ee, suyumuz var ama e, elle açıyoruz, elle kapatıyoruz.
Su geldiğini söyledi babanız az önce. Yani yetersiz olduğu için değil mi efendim?
E, yetersiz yani, yetersiz, evet yetersiz. E, işte bunu otomatik bağlatmayı için uğraşıyoruz.
Evet.
İşte elimizin yettiği kadar.
Çatalan buraya, Çatalan barajı yakın. O sudan vermediler mi efendim size?
Yok, çok uzak düşüyor burası. Biz çakma su yaptık, suyun kenarından e, bir su aldık. Elektrikle getiriyoruz. Depolara bastırıyoruz.
Elektrikle basıyoruz, evet. Artık ama Büyükşehir Belediyesi biliyorsun bunlarla ilgilenecek.
İşte o da
Su parasını onlar toplayacak.
evet, evet, evet öyle. Gelip daha yazmadılar, alma, devralmadılar daha. Şu anda bekliyoruz işte. Yakın zamanda alacaklarını söylüyorlar belediye.
Evet.
İşte bu şekilde uğraşıyoruz yani, bu şekilde devam ediyoruz.
Köy konağımız, muhtarlık odamız var mı efendim?
Yok, maalesef yok.
Yok. Ee, sağlık evimiz.
O da yok.
Sağlık evi. Çocuk parkları yapıldı mı efendim?
Hayır, o da yok.
Çocuk ok, okulumuz da yok. Doğru mu efendim?
Şu anda okulumuzun bir tanesinde e, ilkokul e, beşe kadar okuyan dokuz on tane çocuğumuz var.
Hangi mahallemizde?
E, Kevizli Mahallesi'nde.
Kevizli mahallemizdeki okulumuz açık. Diğer mahallelerde de okul var mıydı efendim?
Evet, sadece. Vardı, merkezimizde vardı. Onu toplu taşımaya aldık. E, Beydemir, Beydemir'e gidip gelmekteler.
Evet.
Efendim, e, biz öncelikle bu Büyükşehir Belediyesi'nin içme suyu sorununa çözüm getirmesini istiyoruz, değil mi efendim? Su olmazsa hayat yok.
İnşallah, inşallah. Evet, evet, su sorun, sorun.
Yani e, bir tarafı kapatıp bir tarafı açıyorsunuz zannedersem. Geçen bir muhtarımız da öyle söyledi.
Evet, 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 evet.
Süleyman Bey su yetersiz dedi. Elimi üç mahallemiz var dedi. Ayrı ayrı kapatıp açıyoruz öyle diğer mahalleye verdiğimizde diğer mahalleler susuz kalıyor dedi.
Aynen o durumda biz de yaşıyoruz.
Aynı değil mi efendim?
Aynen, aynen, evet, evet.
Biz onun için e, Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Sözlü'den öncelikle bu mahalleye dönüşen köylerimizin içme suyu sorununu çözmesini istiyoruz. En önemli acil ihtiyaç bu efendim, değil mi?
Evet. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Evet. E, sokaklarımız parke taşı yapıldı mı efendim?
Hayır, e, merkez, e, bizim merkez Çorlu köyümüz yaklaşık bir yetmiş seksen hane. Orada yarım, yani yarısı yapık, yarısı yapık değil.
Evet.
Kevizli'de, e, Kevizli mahallesinde yaklaşık bir üç yüz metresi yapık, diğer öyle duruyor. Bir de Arap'la e, yüz elli metresi yapıldı. Diğer yanları öyle duruyor. Yani hiç el değmemiş köylerimiz var. Örnek vereyim. Akış'ta hiç el değmemiş, doğallığıyla duran bir köy.
Evet.
Bozugüsür el değmemiş, doğallığıyla duran bir köy. Kalayçılar köyü parçası doğallığıyla duran bir köy. Sürmeliler parçası aynı keza doğal. Hiç el değmemiş diyebilirim.
Bir hizmet yapılmamış değil mi efendim?
İzmit yok. İnşallah bundan sonra bekliyoruz belediyemizden.
İnşallah. İnşallah sayın izleyiciler, sizin de takdirinize sunuyorum. Muhtarımız güler yüzlü, kalbinin temizliği yüzüne vurmuş. İyi bir arkadaşımız bu. Çorlu köy halkına da ben teşekkür etmek istiyorum. Çünkü iyi bir arkadaşı muhtar seçmişler. Bu mahalleye dönüştü artık burası. Bu mahallenin yapılmayan eksik hizmetlerini inşallah kendisi yaptırmak için mücadele edeceğini belirtiyor.
İnşallah. İnşallah.
Biz de yapılan hizmetler olduğu zaman gazetemizde de yayınlayacağız. Bunun halk kamuoyunun dikkatine sunacağız. Efendim başka eklemek istediğimiz bir konu var mı efendim? Köyümün, bu köy halkı genelde zannedersem dağın tepesindeyiz sayın izleyiciler. Ee, burası Karahisarlı'ya kaç kilometre mesafede?
on yedi on sekiz kilometre.
on sekiz kilometre mesafede yayla burası sayın izleyiciler.
Yarım yayla diyebiliriz.
Yarım yayla ama bana tam yayla gibi geldi.
Yok, yarım yayla.
Bayağı serin.
Yani gündüzleri biraz sıcak oluyor.
Yarım yayla.
Akşam olduğu zaman biraz serinlik çekiyor.
Akşam bayağı serin, şu anda üşüyoruz kısa kollu ama.
Evet. Evet.
Yani güzel bir yer. İnsanları da güzel, sıcakkanlı. Adana'nın sıcağından kaçan insanları burada doğa ortamında doğa yürüyüşü yapabilirler. Doğru mu efendim?
Yapılabilir. Evet, evet.
Çok güzel, e, davet ediyoruz efendim.
İnşallah.
Evet. Eklemek istediğiniz bir konu var mı efendim?
Eklemez o eklemek istediğim şu var işte. Köylümüz malcılıkla geçiniyor.
Evet.
Bir de şikayetim bu orman dairesinden de bir şikayetim var aslında. Köylü aşırı sıkıyorlar.
Evet. Nasıl efendim?
Köylü yani işte her taraf kesim, orman sahası.
Evet.
Yani e, atıyorum bir insanın elli yüz tane malı var. Bunu tek tek bağlama şansı yok.
Yok.
Yerinden kaçan olacak, göçen olacak.
Muhakkak kaçıyor.
Mutlaka yani çitil sahamız dediklerimiz yani orman sahasına.
Evet.
Yani kaçtığı zaman da oluyor. Bunu da orman memurları yakalıyor. İşte mahkemelik olabiliyoruz.
Ceza mı kesiyorlar?
Ceza kesilebiliyor. Bu gibi şeylerden de yani hoşuma gitmiyor yani.
Yani köylü deyince ben şunu anlıyorum. Esas sahibi bu ormanın köylüdür yani.
Köylüler olmasa bu orman yaşamaz zaten.
Yani yani o da var. Yani örnek veriyorum.
Ormanları köylümüz koruyor.
İki yıl önce şurada bir çocuk e, bu çatpat dedikleri şeyden atmış, yangın çıktı.
Evet. İlk önce siz mücadele ettiniz.
Biz koştuk buradan, e, yangını büyütmedik.
Evet.
E, biz iki üç dakika, beş dakika yerine ulaştık ve büyütmedik. Orman dairesine aradık, biz on iki aradık. Onların gelmesi tam e, yirmi yedi dakika sürdü.
Evet.
Biz burada beş dakikaya ulaştık ve o, onlar gelesiye kadar biz yangını büyütmedik misal. Biz o zaman müdahale yapmamış olsak acaba e, mevsimde zaman tahmin edersem e, Ağustos yine bu aylarda tahmin ediyorum.
Kaç hektar orman yanardı? Evet.
Yani mümkün değil, sönmesi mümkün değildi. Yani aşırı kuru mevsim şu anda yani.
Evet.
Ağustos ayındayız çünkü.
Evet sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımız gerçekten güzel bir köy, konuya değindi.
Yani böyle bir e,
Ormanı köylülerimiz koruyor. Onun için de bu evet ormanı köylümüze kısıtlamayalım.
yani esas sahibi köyler, koruyan da köyler diye düşünüyorum.
Değil mi efendim?
Evet, evet, evet. Burada bir sıkıntı çok.
Evet. Bunu başlık atalım isterseniz efendim. Ormanı köylümüze kısıtlamayalım.
Atabiliriz.
Evet.
Evet, evet, evet.
Teşekkür ediyorum muhtarım. Ee, sayın izleyiciler, Ali Karabacak ile röportaj yaptık.
Oldu. Ben teşekkür,
Karaisalı Çorlu Mahallesi muhtarı, kendisine teşekkür ediyoruz.
ben teşekkür ediyorum. Saygılarımla.